Balıkçılar balıkla ilgili faaliyetlerini yaparken, tekneye binip açılırken rastgele diye bir deyim kullanıyorlar. Çarşı esnafı ise hayırlı işler diyorlar. Dinle, imanla bağlantısından konuşmuyorum. Ama her ortamın ve her kültürün kendine mahsus bir dili var. Bunu anlatmak istiyorum. Kadınlar bir araya geldiklerinde kadınlıkla ilgili duyguları yansıtacak bir tavırla söze başlıyorlar. İş adamları bir araya geldiğinde onların kültürünü yansıtacak bir ortam oluşturuyorlar. Sürekli basın takip eden, o basının kullandığı dili kullanır. Anlamını bilse de bilmese de, mesela der ki konjektür bunu gerektiriyor. Dur ya, şu konjektür ne demek desen kıpkırmızı olur. Konserve ile konjektürün farkını da bildiğinden değil. Basında hep konjektürel, konjektürel diyor. Konjektürlendi gitti. İnsan dinlediğinin, gördüğünün, inandığının görüntüsünü verir. Bu da doğaldır. Sürekli futbolla ilgilenen, yatıp kalkıp hayatını onunla şekillendiren biri, çocuğuna yanlış iş yaptın demiyor, ofsayta düştün diyor. Onun dini, imanı, kültürü o çünkü. Bu da normal. Yanlış bir işe ofsayt yaptın demek yanlış ama akşama kadar futbol düşünen, gece rüyalarında futbol gören birisinin çocuğuna nasihat ederken ofsayt düşme ha demesi doğal. Bu ortam bunu gerektiriyor. Bizim mümin olarak hayat kitabımız olan Kur'an'a göre düşünüp, Kur'an'a göre konuşmamız da normal olandır. Bizim hayatımızı yansıtan tavırlarımız, olaylara gösterdiğimiz refleksimiz, balıkçıların hayırlı işler demeyip rastgele diye bir slogan kullanmaları gibi üzerimizde görülüyor olmalıdır. Bir trafik kazasını değerlendiren gazete muhabiriyle, televizyon muhabiriyle, Kur'an bilen, Kur'an'a iman eden müminin değerlendirmesi aynı ise iki şeyden biri gerçekleşmiş demektir. Ya bir televizyon muhabiri tam Kur'an kültürüyle iş yapıyordur ya da Kur'an'a iman ettiğini söyleyen bu mümin Kur'an'a rağmen televizyon kültürüne esirdir. Keşke birincisi olsa, televizyon muhabirleri de olayları ayet ve hadislerden etkilenmiş kimlikleriyle insanlara aktarabilseler. Keşke.
Ama ne yazık ki televizyon muhabirleri, gazeteciler mesleklerinin doğal gereği olan uslubu kullanıyorlar. Ama namaz kılan müminlerin doğal bir sonuç olan Kur'an uslubunu kullandıklarını söyleyemiyoruz.